Evet arkadaşlar, yine bir sıkıntılı araçta karşı karşıyayız. Aracımız 2004 model 1.4 dizel Ford Fiesta. Araçta motor hasarlı aldım. Araç kendi arabam. Motoru komple söküktü. Topladık. Araçta değişen piston sekman komple sıfır standart takıldı. Gömlek değişti. Ana yatak, kol yatak sıfır. Enjektörleri yapıldı. Turbomuzda yağ verme olayı var. Zaten şu hortumu da çıkardım arabada. Yani bununla alakalı bir sıkıntı yok. Şimdi olayı göstereceğim size. Çalıştır oğlum arabayı. Bu olay soğukken yok. Yaklaşık 10-15 dakika çalışsın. Ondan sonra araba bu şekilde üflemeye başlıyor. Üstteki kapağı tıkalıydı. Yani külbütör kapağı tıkalıydı. Orayı açtık. Ama araçta aynı şekilde bu şekilde bir üfleme var. Sıkıntı ya kapakta problem var ya alt tarafta problem var. Sökünce bakacağız. Sonuç itibariyle bu arabaya sıfır motor yapıldı ve bu şekilde. Hani müşteri arabası olduğunu düşünün. Bu şekilde motor ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Yani sanki hiçbir şey yapılmamış gibi.